TÜRSAB'dan Amadeus, Sabre ve Travelport firmalarının işbirliği ile havayolu biletleme alanında çalışmak isteyen ve eğitimini başarıyla tamamlayanlara TÜRSAB Akademi çatısı altında havayolu bilet satış personeli yetiştirme ve istihdam programı lansmanı yapıldı.
Sektördeki nitelikli personel ihtiyacının karşılanması hedefiyle başlattığımız eğitim projemizin lansman toplantısına
Amadeus, Sabre ve Travelport firmalarının işbirliğiyle havayolu bilet satış personeli yetiştirme ve istihdam programı başlatılıyor.
uzmanlaşmanın öneminin her geçen gün arttığı sektörümüzde kalifiye personel ihtiyacı da günden güne artış gösteriyor. TÜRSAB Akademi çatısı altında sektörümüzün eğitimli personel ihtiyacının karşılanması noktasında gerekli adımları attık, atmaya da devam ediyoruz.
Programın tanıtımında konuşan TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya,
Açığı bitene kadar devam edeceğiz. İstanbul'da başlatacağımız biletleme eğitimlerinin ilerleyen dönemlerde Ankara, İzmir ve Antalya'da da devam edeceğiz.